Evet kızlar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Hoş bulduk hocam.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz hocam.
İyiyiz.
Sizi sormalı. Siz nasılsınız?
Kamera açısını falan ayarladık. Her şey sorunsuz
Her şey
Her şey onun
ilerliyor.
evet.
mükemmel.
Yani bu video bir seferde çekilmiyor ya, onu anlatmaya çalışıyorum.
Akış güzel.
Evet.
Şak diye oturup çektiğimizi zannediyorlarsa o işi bir geçsinler.
<laughs> Hayır.
Nasıl gidiyor hayatınız, nasıl gidiyor?
Çalışıyoruz. Öğrencilerle ilgileniyoruz.
Alıştınız mı?
Alıştık.
Evet.
Ders programları.
Yani beklediğiniz gibi mi iş hayat? Özel sektör.
Özel sektör.
Yorucu.
Yorucu. Ama bunu denemeseniz olmaz değil mi? Bir denemeniz lazım.
Evet.
Evet, denemeden bilemezdik.
Aynen.
Tozunu bir yutalım istedik.
Tabii tabii daha, daha bu yorulduğunuz yanınızda şey de ilerleyen zamanlarda bugünleri iz ararsınız.
Karşıdan göründüğü gibi olmuyor.
Ha bir de yetmiyor.
<laughs>
Burada video çekimine de yardımcı oluyorsunuz. Sizi tanımıyorlar ama tanıyacaklar ileride. Gizli kahramanlar olarak bilineceksiniz. Şimdi geçen videomuzu şeyle değil mi? Konuya girelim yavaş yavaş. Onlar da K P S S ile ilgili bir bilgi bekliyor.
Evet hocam.
Temel kavramlarla mı bahsettik? Gelişimin temel kavramları değil mi?
Evet.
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 Sonunda da biz şunu merak etmiştik. Bu insanlar nasıl ulaşmışlar bu sonuçlara?
Ha, şeye mi?
Hı.
Yani e, büyüme nasıl olur?
Evet, olgunlaşma nasıl, bir insan nasıl
Bu ülkeler
Olgunlaş.
olgunlaşıyor?
mesela neye göre tanımlanmış diyebiliriz.
Hmm, anladım. Gelişim ilkeleri vesaire.
Hı hı.
İşte o da şey, yani zaten videomuzda araştırma yöntemleriyle, yani bilim araştırır. Bilim sonuçta şeydir, kümülatif bir şekilde ilerler. Ne demek kümülatif?
E, yığılmalı olarak.
Güzel.
Hı hı.
Kü, aynen külden geliyor değil mi? Üst, oradan aferin. O yüzden yığılarak gider ve hep araştırır, üstüne bir şey koyar, böyle gider. Şimdi bilim e, önemli bir özelliği de raporlaştırmadır. Yani bilim her zaman şunu ister. Ben bir veri elde edeyim, bu veriyi raporlaştırayım, sonra üstüne bir şey daha koyayım ve sonra hep genelleyebileyim. Genellenebilir sonuçlar üzerine hareket etmek ister. Bunun için de birkaç yöntem geliştirmiş. K P S S bazında konuşacağız zaten bu yöntemlerde. Ya bu yöntemlerden bir tanesi deney. Deney yapmayı bilmeniz lazım.
Hı hı.
Muhakkak evde bir şeyler denemişsinizdir. Denediniz mi?
İlkokulda denemiştik fasulye,
Güzel, anladım.
Fasulye deneyi, evet.
Evet.
çimlendirme.
<laughs>
Aslında o da tam evet değil mi? Bir ortam sağlıyorsunuz. Fasulyeyi koyuyorsunuz. Ee, olacak mı olmayacak mı onu görüyorsunuz.
Güneşte kalması gerekiyor.
Hı hı.
Biraz su değil mi pamuğun içerisinde? Ya da ya boş verin, insanları hiç denemediniz mi? Mesela zarf denediniz değil mi?
İnsanları da denedik.
Yani, yani zarf attığınız oldu mu insanlara böyle?
Evet.
Olmuştur.
Ya böyle hani acaba seviyor mu sevmiyor mu? Ya da ha bugün böyle davranıyorsa yarın nasıl? Bunları yaptınız değil mi?
Evet.
Hı hı.
Yani işte bunlar deney. Bunu bilim adına yaparsanız bu bilim oluyor yani, öyle söyleyeyim. Ama siz kendi çıkarınız adına yaptığınız için biz buna saf çıkarcılık diyoruz. E, deney yapmak için de bir kere ortamı bir kontrol etmeniz lazım.
Evet.
Yani bir düşünün yani, değil mi? Sonuçta bir insanı denerken de her şeyi kontrol edip öyle sunarsınız. Zarfı öyle atarsınız. E, deney yaparken de dediğimiz gibi mesela makarnaya tuz atarsın daha erken kaynar ya da tuz atmazsın daha geç kaynar. O zaman tuz makarnanın kaynamasını Ne yapıyorsa yapıyor deyip bak genelleme,
Evet,
Evet.
bir mantık bu.
deneyerek bulduk.
Şimdi bunun için de işte kontrol etme diye bir derdimiz var. Ortamı kontrol etmezseniz deney yapamazsınız. Çünkü e, neden sonuç ilişkisine bağlayacağız. Determinist olacağız. Hep aynı koşullar yarattığımızda hep aynı sonuç çıkar mantığı ortaya çıkması gerekiyor deneyde. Yani şöyle düşünün. Suyu yüz dereceye getirdiğimizde bu
Kaynar.
Kaynayacak.
kaynayacak. Yani bunu ne yapmış adam? Denemiş, denemiş. Demiş ki yüz derece. İşte bunun için her şeyi kontrol etmeniz gerekiyor. İşte bu bizim için biraz zor. Niye? Çünkü sosyal bilimlerde uğraşıyoruz. Yani psikoloji adı altında çalışıyorsun. E, psikolojinin de e, ana değişkeni insan. İnsanı kontrol etmek zor.
Zor.
Yani gerçekten zor. Çünkü yani eli ayağı durmuyor değil mi?
Yorucu olur. Hı hı.
İnsanların ne derler ona?
Evet.
Bir deyim vardır.
Kesinlikle.
Gözü başı
Ayrı
Ayrı oynuyor.
oynuyor. Ayrı oynuyor.
oynar, oynar.
Öyle değil mi?
<chuckles>
Gözü başı derler. O yüzden bunu kontrol etmek için işte bazı değişkenleri sabit tutmaya çalışırsın. Yani işte atıyorum bu değişkenlerin adları da bağımlı değişken, bağımsız değişken, ara değişkeni ve kontrol değişkeni olarak dört tanedir. Bu ara değişkenler bazen bozucu ya da karıştırıcı değişken de derler. Şimdi bağımlı değişken nedir? Sizin deneyinizde etkilenendir. Yani mesela ben sigara bağımlısıysam e, sigaradan etkileniyorum, işte bu kadar basit. Öyle değil mi?
Hı hı.
Yani mesela ben bağımsız bir kadınım ya da bağımsız bir erkeğim dediğinde bu ne demek oluyor?
<chuckles>
Beni kimse, ben etkilerim.
Etkileyemez.
Mantık bu.
Evet.
İşte bağımsız etkiler, bağımlı etkilenir. Böyle düşünebiliriz.
Hı hı.
Kontrol değişkeni ise bağımsız değişkeni kontrol etmek içindir. Yani şöyle örnek veriyorum. Şimdi alkol kazaları etkiler mi, etkilemez mi?
Ölçüp bakmamız lazım.
Ölçtük diyelim, sallayalım. Etkiler, etkiler.
Etkiler.
Etkileyip etkilemediğini bulabilmen için dünya üzerinde bazılarının alkol almaması gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi yeryüzünde herkes alkol alırsa bu durumda alkolün kaza üzerine etkisini araştıramazsın.
Hı hı.
O yüzden dersin ki bir gruba, oğlum biraz az için ya da bu birkaç zaman içmeyin de ben şu alkolün bir etkisini bulabileyim. İşte o içirtmedikleriniz kontrol değişkeni oluyor. Anladın mı?
Hı hı.
Mesela bu dershane ya da atıyorum bu video öğrencilerin başarısını etkiliyor mu?
Etkiliyor.
Etkilemesini, etkilediğini bilebilmemiz için bazıları izleyecek, işte bazıları da izlemeyecek ki kontrol edebilelim.
Bazıları da evet.
Bu da kontrol değişkeni oluyor.
Evet.
Ara değişken de bizim e, genel anlamda araştırmamızı etkiler ama biz kontrol edemeyiz. Sonuçta gücünüz sınırsız değil. Sınırsız bir yetkiye de sahip değilsiniz. Bazı şeyler sizin araştırmanızı etkileyebiliyor. İşte o yüzden sosyal bilimlerin, özellikle psikolojinin sorunu burada başlıyor. Hatta bazı akademik camiada psikolojide, sosyalde, işte e, sosyal bilimlerde, psikolojide deney olmaz derler. Niye? Çünkü her şeyi kontrol edemiyorsun diye. İşte bu ara değişkenlerin çokluğudur. Mesela şu anda bu ortamda bizim çektiğimiz videoyu sizin psikolojik durumunuzu etkiler mi?
Etkiler.
Benim psikolojik durumumu etkiler mi?
Tabii.
E ben bunu nasıl kontrol edeyim? Şimdi sabah geliyor şuraya park ediyorsun. Adam senin arabanın önüne park ediyor. Şimdi ben nasıl sinirlenmeyeyim buna? Öyle değil mi? Şimdi sen geliyorsun öğrenciye ödev vermişsin yapmadan değil mi gelmiş? Şimdi sen nasıl sinirlenmeyeceksin? Bunu kontrol etme şansımız yok. Bunlar işte bizim şu anda videomuzu etkilediği için biz de buna ne diyoruz? Ara değişken diyoruz.
Ara değişken.
Öyle değil mi? Mantığı bu. Ara değişken.
Hı hı.
O yüzden deney deyince bunları bileceğiz. Deneyeceğiz, sonuca ulaşacağız ve aynı zamanda değişkenleri bileceğiz.
Hı hı.
Bir diğeri de bunları ortaya çıkarmanın diğer bir yöntemi de deneyin yanı sıra istatistik. Yani istatistik dersi aldınız mı? Büyük ihtimal almış olmanız
Aldık.
Aldık.
lazım.
Aldık.
Yani aynen zaten bir S P S S hatırlanıyor da kısaltmasından dolayı.
S P S S vardı mesela. Evet.
Ne kadar etkili oldu diye sormayayım şimdi buradan. Ama muhakkak etkili olmuştur. İstatistik deyince gözümüzün önünde S P S S deyince zaten ne geliyor? Rakamlar.
bir sıfır,
Evet.
bir sıfır, bir sıfır.
bir sıfır, bir sıfır.
Bazen iki de oluyor. Hakkını yemez. sıfır, bir, iki, beş. Öyle değil mi? O da oluyor. O yüzden istatistik deyince rakam gelecek. Rakam yoksa ne yok?
İstatistik yok.
Yapamazsınız. O yüzden de istatistik vereceğiz. Mesela bu istatistiği gün içerisinde tutmuşsunuzdur muhakkak. Tuttunuz mu?
Hı hı.
Mesela bugün işte kaçta çıktım, kaç gündür kaçta çıkıyorum.
Hı hı. Ya da gelen öğrenci, giden öğrenci, ödevlerini yapan öğrenci.
Tabii. Tabii bunlara çentik atmamışsındır ama zihnin zaten bütün bilimi zihin yapar. Bunu el kale kağıda döker. Böylelikle bilimsel bir rapor ortaya çıkar. İşte istatistik de size şey yapar. Sayılarla yol gösterir. Ve sen o sayılara bakarak tahminde bulunmaya çalışırsın. Ama her zaman hani şey derim ben, istatistiksiz kalma ama istatistiğe de güvenme. Niye?
Hı hı.
Çünkü istatistik sayılarla yalan söyleme bilimidir. Ben öyle derim ki mesela şöyle söyleyeyim size. Bu dershaneye gelen öğrencilerin yüzde ellisi atanıyor dediğimdeki hissi bir düşünün. yüzde ellisi atanıyor. Ne hissettiğinizi şöyle bir gözünüzde canlandırın. Şimdi bir de şöyle düşünün. Dershaneye gelen iki kişiden biri atanıyor.
Daha iddialı.
İşte istatistik bunu sağlar.
Hı hı.
Anlatan mı? İki kişiden aynı oran yüzde elli işte iki kişiden biri.
Yorum yapabilmeyi.
Ama anlatan istatistik böyle bir şeydir. Ama her şeyi göstermez. Yani istisnalar kaideyi bozmaz diye bir cahil atasözü vardır. Ben ona cahil atasözü diyorum. İstisnalar kaideyi bozar bazen. Öyle istisnalar çıkar ki ha bunu bilim yüzdeleştirmiş. sıfır sıfır beşten küçükse demiş ama o yüzden biz istatistiği her zaman diyeceğiz ki arkadaş sayılarla e, öngörüde bulunma, tahminde bulunma işidir ve üç tane e, istatistik sonucu çıkar. Pozitif korelasyon biri artarken
Diğeri de artar.
Diğeri.
ya da biri azalırken öbürü de azalır.
Azalır.
Negatifse biri artacak, biri azalacak.
Biri azalacak.
Ters orantı diyoruz buna matematikte. Bir de nötr korelasyon. Bu da ilişkisizlik, yani orantısızlık. Orantı yok. Hani deriz ya olan göz var, nizam var deriz ya. Bunda yok işte, orantı yok. Normalde pozitif korelasyonda tam bir bir çıkar. Negatifte de tam bir oran çıkar ama pozitif şey nötrde orantısızdır, yani orantı yoktur.
Mantıksız biraz, evet.
Mantıksız demek değil de orantısız.
Orantısız.
Çünkü mantıksız ifadesi deneyle söylenir.
Hı. Hı hı.
Yani o istatistik size mantıktan bahsetmez.
Hı hı.
Şimdi mesela düşün, atıyorum yüz kişi, bu dershaneye gelen yüz kişiden bir kişi atanamıyor desem ve sen o atanamayan kişi olsan mantıklı mı mantıksız mı?
Doğru. Mantıklı.
Anlatabildim mi?
Evet.
Yani istatistik size mantık bilgisi vermez. İstatistik sadece sayı bilgisi verir.
Hı hı.
Mesela şöyle düşünün, bir örnek vereyim size istatistiğin mantığını anlamanız için. E, dondurma yeme ile sayısı ile boğulma oranları arasında bir ilişki var mıdır sizce?
Hayır.
Hayır.
Nedensel bir ilişki bulamayabilirsiniz ama korelasyonel ilişki bulabilirsiniz.
Hı hı.
Yani ne demek istiyorum? Yaz aylarında dondurma satışları artıyor mu?
Evet.
Boğulma oranları da yaz aylarında artıyor mu? E ikisi aynı anda arttığına göre pozitif korelasyon var der geçerim ben.
Evet.
Mesela boyla zeka arasında sizce ilişki var mı?
Hayır. Ama.
Ne, bak nedensel bir ilişki bulamayabilirsiniz.
Evet.
Ama istatistiksel bir ilişki bulabiliyoruz korelasyonel. Niye? Red Kit çizgi filmdeki Daltonları düşünün. Boy arttıkça zeka azalıyor.
Hı hı.
Ya bak negatif çıktı.
Hı hı.
Yani korelasyon size neden sonuç ilişkisi vermez. Korelasyon verilen sayılar arasındaki artış ve azalışı verir. O yüzden bazen şey der, mesela ünlü bir futbol e, antrenörü Arsene Wenger var. İstatistik mini etek gibidir der. Yani her şeyi göstermez. Mantık bu. Başka ne yaparsınız? Araştırma yöntemi olarak gözlem yaparsınız.
Hı hı.
Onun dışında yaşa bağlı inceleme yapılır. Mesela biz buna gelişimsel yöntem diyoruz. Mesela gelişim psikolojisi deyince aklımıza onun gelmesi lazım. Yaşa bağlı izle, incelersiniz ki bu durumda da şöyledir. Hani bir insanı sonuçta gelişim psikolojisinin yapı taşı yaştır. Bana birinin yaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diyor. Bu gelişim atasözü. Normalde neydi o atasözünün orijinali?
Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu.
Söyle, sana kim olduğunu söyle.
Aynen bu sosyal e, atasözü. Benim dediğim de gelişim atasözü. Bana birinin yaşını söyleyin. Ben onun kişilik özelliklerini, bilişsel özelliklerini, ahlaki özelliklerini, e, dil bir gelişimsel özelliklerini, fiziksel özelliklerini e, söyleyebilirim. Çünkü gelişimin yapı taşı ne? Yaş. O yüzden bir insan gelişim psikolojisini biliyorsa yaşları da ezberlemiştir. Yani bir şey bir yaşında ne olur, iki yaşında ne olur, üç yaşında. İşte bunları ortaya çıkarabilmek için gelişim psikolojisi gelişimsel yöntem diye bir yöntem ortaya atmış.
Hı hı.
İşte o bizim böyle soruda görünce uzun uzun dalıp gittiğimiz sorular.
Ha, K P S S'de öyle oluyor. Onda sıkıntı yok. Aynen. Şimdi orada şöyle bir şey var Duygu. Sorun şu, mantığını kavradığınız zaman soru size çok basit gelir. Ama yok farklı yaşlar, aynı kişi, beş kişi varsa öyle bir şey yok. Çok basit ya. Kesitsel dediğimiz şey yöntem.
Hı hı.
Hayatından kesit alacağız. Kaç yaşındasın Duygu şu anda sen?
yirmi beş.
Hayatından bir kesit alacaksam yirmi beş yılımı incelerim, bir yerimi incelerim.
Bir yere.
Bir yer incelersen kesit oluyor. Bu kadar basit.
Hı hı.
E boylamsal da boyunca, yani şimdi yirmi altı yaşında Duygu kaç yılını incelemem lazım?
Yani bütün yaşamı boyunca.
Hocam yirmi beş yaşındayım.
Ya da neyse fark etmez.
<laughs> Kadınlar için bu yaş çok önemli.
Aynen. <laughs> Ya aynen. Yani boyunca incelersin. Anlatabildim mi? Bir şeyi boyunca inceliyorsan boylamsaldır. E, kesitte alıp incele.
Hı hı.
Yani şimdi şu şurada bir tane kağıdım var benim. Bu kağıdın tamamını incelersem bak boyunca inceledim.
Evet.
Ama şurayı alıp incelersen bu kadar basit.
Kesitsel. Hı.
E, bir tane elma var. Elmanın bir bölgesini alıp incelersem Kesitsel.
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 Ama elmayı tohumdan tut da çürüyene kadar incelersen bu kadar basit.
Boylamsal.
O zaman anahtar kelime şu. Uzun sürüyorsa,
Boyunca.
Boylamsal.
kısa sürüyorsa bu kadar.
Kes, e, kesitsel. Evet.
Ama bir araştırmada ikisini bir kullanırsan bu da sırasal oluyor.
Sırasal.
Çünkü araştırma yönteminde şu araştırmalar şöyle olmuyor. Ya ben bir kesitsel araştırayım diye öyle bir şey yok. Sen bir önce problem cümlesi yazarsın. Problem cümlesi yazdıktan sonra araştırma yöntemini ona göre belirlersin. O yüzden sen şimdi ey ben bir kesitsel araştırma yapayım ne yapayım? İşte öyle bir şey olmuyor. Sen mesela ben diyorum ki insanların dil gelişim süreçlerini inceleyeceksen o zaman boylamsal yapmak zorundayım.
Hı hı.
Peki zamanım yetmezse o zaman kesitselle boylamsalı bir araya koyarım ve sırasal oluşur.
Hı hı.
Bir örnek vereyim size. dokuz Eylül Üniversitesi bin dokuz yüz altmış yedi yılından iki bin dört yılına kadar bir araştırma yapmış. Şimdi bu araştırma kaç yıl sürdü? bin dokuz yüz altmış yediden iki bin dörde neredeyse kırk yıl.
Hı hı.
kırk yıl boyunca yaptıkları için adı üstünde boylamsal.
Hı hı.
bin dokuz yüz altmış yedi yılını inceleseydim
Kesitsel.
Kesit.
bu kadar. Ama şöyle olsaydı, şöyle örnek vereyim. bin dokuz yüz altmış yedi doğumlu biri altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, iki bin dört doğumlu gibi düşünün.
Hı hı.
Hepsini alıp hepsinden aynı anda veri toplasaydım her birinden kesit almış oluyor muydum?
Hı hı.
Evet.
Ve bunları birleştirdiğimde de altmış yediden iki bin dörde kadar veri toplamış oluyor muyum?
Hı hı.
Evet.
İkisini aynı araştırmada kullandığım için bu da sırasal oluyor.
Bu da sırasal. Hı.
Yani benim araştırmam normalde kırk yıl sürmesi gerekirken bir yıl sürdü. Ama burada neyi seçtim ben? Araştırmadaki inceleyeceğim kişileri farklı seçtim ve her birini inceleyeceğim dönemin kesitlerinden alarak. Anlatabildim mi? Mantığı budur.
Kesitler alarak boylu boyunca incelediğimiz için bu
Bu kadar. Tabii. Aynen.
Bu genelde çok karışıyordu hocam.
sırasal oluyor.
Aslında mantığı bu.
Yani o, evet otur, oturdu daha iyi.
Yani bu, bu kadar. Bir, bir, bir kesit alıyorsun. Yani çünkü yani bilim, bak bilim her zaman işinizi kolaylaştırır ama bilirseniz.
Hı hı.
Bilmezseniz işinizi zorlaştırıyor. Bildiği zaman bu kadar basit. Şimdi soru da yok farklı yaş, yok Ayşeler, Aliler farklı, öyle bir şey yok yani. Araştırma yapmış olan birisine sorarsanız bunu size muhakkak bilgi verir. O yüzden de gelişimsel yöntemin temel mantığını unutmayın. Yaşlar olarak düşüneceksiniz.
Hı hı.
Okey midir?
Evet. Şu an her şey daha berrak.
Okey.
Berrak değil mi?
Evet, daha bir oturdu.
Aynen.
Örnek verince daha da oturuyor.
Yani e, tabii şimdi örnekler, ya bir de şöyle bir şey var. Aslında bilim hayatımızın her alanında da bunu sadece biraz gözlemlemeniz lazım.
Var.
Bir de unutmayın, iyi bir e, sonuç ortaya çıkartacaksanız iyi bir gözlemci olacaksınız. Yani genelde bilim insanlarının e, çok çalışkanlığın yanı sıra çok iyi gözlemci olmaları. Çok iyi gözlemci oluyorlar. Bilimsel araştırma gözleme dayanır. İyi bir gözlemci olacaksınız. Onun dışında gençler şöyle aklıma gelen üç aşağı beş yukarı bunlar araştırma yöntemleri genel olarak.
Şimdi biz gelişimin ne olduğunu geçen hafta konuştuk. Bu
Evet.
Hı hı.
hafta bu insanların geliştiğini nasıl gözleyeceğimizi konuştuk.
Evet.
Hı hı.
Nasıl bulacağız, ortaya koyacağız?
Bir sonraki haftaya da ben diyorum ki hocam Biz bu insanlar gelişirken nelerden etkilenmişler bunun hakkında konuşalım.
Tamam, yani e, etkileyen faktörler, gelişimi etkileyen faktörler. Bir de ilkeler var, onu da araya sıkıştıralım.
Ha, evet.
Onları da araya sıkıştırıp öyle ona göre bir şey yapabiliriz. Program hazırlayabiliriz.
Doğru. Deney yaptıysa bir kural da koymuştur.
Tabii muhakkak, aynen, değil mi?
Hı hı.
Araştıran sonucunda bir genellemeye ulaşması lazım.
Evet.
Değil mi? O ilkeleri de ifade edelim. O zaman görüşürüz haftaya. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.